Gel gel gel.
Çocuğu Ömer Arısoy. Oley! Oley! Ömer Arısoy! Zeytinburnu çocuğu Ömer Arısoy!
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi buyurun, ıslanmayalım, ıslanmayalım.
Çok değerli Belediye Başkanım, Zeytinburnu Dernekler Federasyonu Başkanı, Gençlik Kolları Başkanı, ilçemizin güzide dernek başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Malum otuz bir Mart yerel seçimlerinin arifesindeyiz. Haliç Kongre Merkezi'nde Cumhurbaşkanımızın, mevcut belediye başkanımızın ismini yeni dönem belediye başkanı adayımız olarak zikretmesiyle birlikte bizler açısından da yeni bir seçimin resmi startı başlamış oldu. iki bin on dokuzda da yine bu sıralarda sizlerle aynı konularla alakalı muhabbet etmek üzere bir araya gelmiştim. Sağ olsun belediye başkanımız geçen beş yıllık zaman dilimi içerisinde söz verdiği, taahhütte, taahhüt ettiği bütün icraatlarını, bütün çalışmalarını tamamını yerine getirmek ve hatta söz vermemiş olmasına rağmen ihtiyaç hasıl olan konularla ilgili de yaptığı yeni çalışmalarla birlikte sözünün tamamını tutmuş bir vaziyette buraya tekrar geldi. Ben de bir ilçe başkanı olarak verdiği bütün sözleri yerine getirmiş bir adayla yeniden huzurunuza çıkmanın mutluluğunu yaşıyorum. Tabii bizler açısından yeni bir start verdik. Ee, sivil toplum kuruluşlarımızın tamamını inşallah bu zaman zarfı içerisinde yerlerinde ziyaret edeceğiz. Biz ilk ziyaretimizi Zeytinburnu'ndaki derneklerimizin üst çatı kuruluşu olan Zeytinburnu Dernekler Federasyonumuzla başlamak için e, bir planlama yaptık. Sağ olsun başkanımız da uygun gördüler ve sizler de bizi bugün burada yalnız bırakmadınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. otuz bir Mart'ta da malum beş yılda gerçekten de belediye başkanımız güzel şeylere imza attı. Ve yeni yeni şeylere de ihtiyacımız var. Onlarla da aynı şekilde, aynı e, kararlılıkla sürdürebilmesi, Zeytinburnu hemşehrilerimize hizmetkar olarak devam edebilmesi için sizlerin duasına ve desteğine ihtiyacımız var. Bunu da sizlerden rica ediyoruz. otuz bir Mart gecesi hem yerelde mevcutta belediye başkanımızın Zeytinburnu'na hizmet etmesinin devam etmesini, Diğer taraftan da malum beş yıldır büyükşehirle bağımız maalesef yok durumda. Zeytinburnu'nda yapması gereken hiçbir çalışmaya imza atmamış. Mümkün olduğunca da yapmamak üzerine bir kurgu gerçekleştirmiş. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Murat Kurum'la birlikte hem ilçe ve büyükşehirin uyumuyla Zeytinburnu'nda daha iyi hizmetler edeceğimizi hepimiz biliyoruz. İnşallah otuz bir Mart gecesi hem büyükşehirde hem de ilçede güzel bir netice alarak Zeytinburnu hemşehrilerimize hizmet edeceğimiz yeni bir dönemi hep birlikte yaşayacağız diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Sayın Selami Delibalta Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy sizlere hitap etmek üzere mikrofonları veriyor. Buyurun.
Çok kıymetli Zeytinburnu Dernekler Federasyonu Başkanımız, çok değerli ilçe başkanım, ilçe gençlik kolları başkanım, mesai arkadaşım, ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, Zeytinburnu'ndaki derneklerimizin değerli başkanları, yöneticileri, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Biraz önce ilçe başkanımız da söyledi. Geçen hafta bu saatlerde Cumhur İttifakı'nın AK Parti'nin Zeytinburnu Belediye Başkan Adayı olarak ilan edilmiş halde ilçe teşkilatımıza gelmiştik. Bir haftalık bir hazırlık, parti ziyaretleri, parti büyüklerimizin ziyaretleri, içeride bir hazırlıkla tam bir hafta sonra ilk ziyareti Zeytinburnu'muzdaki derneklerimizin çatısı durumunda olan federasyon ziyaretiyle başlamak istedik. iki bin on dokuzda da benzer bir ziyareti önceki dönem Başkanımız Mehmet Çakır döneminde yine bu salonda yaptığımızı hatırlıyorum. Evvela gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyorum. Allah eksikliğinizi göstermesin. iki bin on dokuz yılında yapılan seçimlerde Zeytinburnu'ndaki hemşehrilerimizin büyük bir desteğiyle Zeytinburnu'na hizmetkar olduk. Zeytinburnu'na hizmet etme şerefine erdik. Ben size geçmiş beş yılda yaptıklarımızı anlatmayacağım. Onları zaten büyük bir kısmını biliyoruz. Ya açılışında beraber olduk, ya temel atmasında beraber olduk, ya birlikte kullandınız, kullandık, ya çocuklarınız istifade etti, kullandı, birlikte yaptık.
Ne yap? Evet, aynen öyle. Dernek ziyaretlerimiz oldu. Biz beş yıl boyunca ben yola çıkarken bütün meseleleri önce muhataplarıyla konuşacağımızı söyledik. Bunun, bundan hiç vazgeçmez, vazgeçmedik. Hangi mesele olduysa muhatabı kimse önce onunla mutlaka müzakere ettik, konuştuk, anlaşmaya gayret ettik. Şimdi geriye dönüp bakınca çok iyi bir dönem geçirdiğimize inanıyorum. Zeytinburnu'na yeni özellikler, yeni güzellikler eklemek imkanımız oldu. Birlikte yürüdük, yan yana yürüdük, omuz omuza yürüdük. Ben yine yola çıkarken bütün mesaimi, birikimimi, tecrübemi, çevremi Zeytinburnu'na tahsis edeceğimi söylemiştim. Bugün beş yılın sonunda, yaklaşık beş yılın sonunda büyük bir gönül rahatlığıyla beş yılının tamamını gecesini ve gündüzünü Zeytinburnu'na tahsis etmiş birisi olarak huzurlarınızdayım. Esasında mesai arkadaşlarım, yakın mesai arkadaşlarım biliyorlar. Bu yaptığımız iş, yaptığımız iş, belediyecilik, Zeytinburnu'na hizmet etme işi eğer gece rüyanıza girmiyorsa siz yeteri kadar o işte ilgilenmiyorsunuz. Bunu defalarca söylemişimdir. Saffet Bey burada. Bir mesele eğer gece rüyanıza girmiyorsa, gece kalkıp bir şey not etme ihtiyacı hissetmiyorsanız bu işin altından kalkamazsınız diyorum. Bu iş zaten part-time yapılabilecek bir iş değil. Arada bir uğrayarak, arada bir düşünerek yapılabilecek bir iş değil. Bizim somut vaatlerimizle ilgili belediye ilçe başkanımız da söyledi. Onların hepsini zaten Zeytinburnu'nun problemlerini biliyorduk. bin dokuz yüz doksan iki yılından beri Zeytinburnu'nda yaşayan bir kardeşiniz olarak, daha önce belediye tecrübesi de olan bir kardeşiniz olarak iyi çalışılmış, ihtiyaca karşılık gelen işleri çalıştık. Doğru işler yaptık hakikaten. Çünkü aynı zamanda belediyenin imkanlarını, kapasitelerini, hukuki durumlarını, mevzuatını iyi biliyorduk. İyi çalışılmış bir şeyle, projeyle hemşehrilerimizin karşısına çıktık. Onların tamamını yaptık ama asıl önemlisi beni vicdanen rahatlatan şey bütün mesaimi, var gücümü Zeytinburnu'nu daha iyileştirmek, yeni özellikler, yeni güzellikler eklemek için harcamış olmamdır. Bundan son derece müsterihim. Hepimiz netice itibarıyla buralardan geçip gideceğiz. Bugün de üç dört taziyeye katıldık. Dünya ölümlü. Netice itibariyle hepimiz bu gök kubbede hoş bir seda için çalışıyoruz.
Elbette şimdi birazdan oraya da tabii ki geleceğim. Her siyasetçi gibi ben de alkışlanmak, iyi bir oy almak istiyorum ama önce iki bin on dokuzda aldığımız iki kişiden birinden fazlasını aldığımız desteğinin karşılığını vermek, bize inanan, güvenenlerin yüzünü ağartmak ama bize oy vermeyenlere de hizmet etmek vaadiyle çıkmıştık. Görevi teslim aldığımız gün de söylemiştim. Seçildiğim gün itibarıyla artık Zeytinburnu herkesin belediye başkanıyız. Beş yıl boyunca hiçbir ayrım gözetmeksizin, hiçbir ayrım gözetmeksizin tek ortak payda Zeytinburnu oldu. Allah'a çok şükür alnımızın akıyla şimdi Cumhur İttifakı'nın, AK Parti'nin iki bin yirmi dört otuz bir Mart'taki seçimlerine aday olarak karşınızdayım. Şimdi bütün bunları yaptık. Onlar zaten görevimizdi. Taahhüt etmediğimiz işler de oldu. İşte Emniyet Müdürlüğü aklımızda yokken depreme dayanıksız hale geldiği anlaşılınca apar topar boşaltmak durumunda kaldılar. Yer bulamadılar. Hızlıca İçişleri Bakanlığı ile beraber yapmak durumunda kaldık. Yola çıkarken böyle bir şey aklımızda yoktu. E Marmara Zübeyde Hanım Parkı ihale edilmişti. Biz en geç altı ay içerisinde biter diye beklerken tamamlamamız iki buçuk üç yılı buldu neredeyse, tamamlayamadı. Telsiz bilgi evi ihtiyaç olarak vardı, ben biliyordum. Daha önce belediye başkan yardımcısıyken de uğraştığım bir meseleydi. Ama Telsiz Mahallesi'nin problemi dolayısıyla yer üretememiştik. Problemi çözemediğimiz için de kafamızda, zihnimizde proje olarak tamamlanmamış hiçbir şeyi vaat etmememiz gibi onu da vaat etmemiştik ama arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım iyi ki varlar. Hep birlikte bir yer üretildi ve geçen gün, e, dün Milli Eğitim Bakanımızın teşrifleriyle orayı da açtık. Bunları saymak, e, uzun uzun saymak mümkün. Sadece bugün Bilim Zeytinburnu'nda yüz bininci atölye etkinliğini yaptık. İki, iki yılda. Aralık iki bin yirmi birde açmışız. İki yılda yüz bin şeye erişmişiz. Tekil dokunduğumuz çocuk kırk beş bin. kırk beş bin çocuk oradaki beş atölyede eğitim almış, uğramış. İçeriden iyi çocuklar için de bir akademi kurmuşuz. İnşallah önümüzdeki günlerde Zeytinburnu'ndan da Türkiye'de bilinen insanlar neden çıkmasın? Orada da söyledim. Bir Zeytinburnu'muzun evladı Samet Saray. Emirhan burada mı? Emirhan amcaoğlu. Emirhan Saray'ın bizim gençlik kollarındaki arkadaşımız. Sadri abinin yeğeni. Şu anda Amerika'da yerden uzaya giden ilk Türk astronota destek veriyor. Samet Saray bin dokuz yüz seksen sekiz Zeytinburnu doğumlu.
bin dokuz yüz seksen sekiz Zeytinburnu doğumlu bir kardeşimiz, evladımız. Neden başkaları çıkmasın? Çıkabilir. Bir derdimiz de şu oldu. Bütün dernek başkanları, dernek yöneticileri buradayken açıklıkla söylemem lazım. Derdimiz bu Zeytinburnu memleketini daha yukarıya taşımak. Seçim kazanmak kolay, ben size söyleyeyim. Seçim kazanmanın bir sürü yolu ama asıl derdimiz ne ekledin bunun üstüne? Geriye dönüp bırakınca kalıcı ne ekledin ona bakmak lazım. Şunu da rahatlıkla söyleyeyim, hani Avrupa'nın, Türkiye'nin en büyük buz pisti vesaire, bilim Zeytinburnu, tek başına Kazlıçeşme, Zeytinburnu Mozaik Müzesi bundan sonra Zeytinburnu'nun tarihi için başka bir dönüm noktası olacak. Ben buna inanıyorum. Hasbelkader Allah nasip etti, bu memleketin turizmine iki buçuk yıl hizmet etmiş birisi olarak söylüyorum. Oranın Zeytinburnu'nun kaderinde küçük değişikliklerle önemli bir yer işgal edeceğini biliyorum. Buna inanıyorum. Orayı birinci sınıf bir müze bahçesi olarak düzenledik. Allah nasip etti. Yan taraftaki otoparkın da mülkiyeti bize geçti. Gelen herkes şaşırıyor. Buna isim vermekte beis yok herhalde. Açıktan yayınladığı için. Önceki pazar Murat Ülker bir grupla beraber gelmişti. Uzun uzun yazmış o buranın e, yetmişli yıllarını biliyormuş. Ben de bilmiyorum doğru. altmışlı yıllarını hatta hayretini gizleyemedi. Böyle çok şahit var. Ama şimdi yeni bir yola çıkıyoruz. İlk günkü gibi, ilk günkü aşkla ve heyecanla yeni bir yola çıkıyoruz. Yeni şeyler söyleyeceğiz, yeni hikayeler yazacağız inşallah.
Ediyorum eski bir başkan olarak. Ve çıkmış olduğu yolda başkanımıza başarılar diliyorum. Rabbim yardımcısı olsun diyorum. İnşallah otuz bir Mart akşamı da Zeytinburnu Meydanı'nda kutlamak ümidiyle diyorum. Hepinize teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Esas olan projeler değildir. Biz geç, geçtiğimiz beş yıllık bir birikimle buradayız. Ee, netice itibariyle bu, bu dönemde bile bizim de aklımızda olmayan, şimdi söz gelimi spor merkezi, emniyet müdürlüğünü söyledim. Yeri ortaya çıktı. İlk defa kapalı spor merkezi yapacağız Zeytinburnu'nda. O bizim aklımızda yoktu ama şimdi seçimde seçimi yetiştirmeye çalışıyoruz. Veli Efendi'de üzerinde bina olan bir şeyi kamulaştırdık. Şu anda kazısı devam ediyor. Yeni bir yüzme havuzu. O da bizim imkan ve kabiliyetle ilgili bir şey olduğu için e, aklımızda olmayan bir şeydi. Önemli olan bizim kendimiz, kadromuzdur ama elbette önümüzdeki döneme dair de bir e, çalışmamız var. Beğeneceğinizi umduğumuz bir e, proje hazırlığı yapacağız. Tekrar soru için teşekkür ediyorum. Şimdi deprem ve kentsel dönüşüm bizim Zeytinburnumuzun temel gündem maddelerinden bir tanesi. Bizim her yıl yaptığımız mahalle buluşmalarında ki buradaki arkadaşlarımızın Büyük bir kısmı en az bir sefer bizim mahalle buluşmamıza katılmış arkadaşlarımız, hemşehrilerimiz. Hemen her mahalle toplantısının en temel konusu yapıların depreme hazırlıklı hale getirilmesi meselesi. Bu mesele bir sonraki randevumuz kaçta bilmiyorum başkanım. Sabaha kadar konuşabilecek kadar bir birikimimizin olduğuna inanıyorum. Yüreğimizin, alnımızın ak olduğu hususlardan bir tanesidir. Neden? Nisan iki bin on dokuzda görevi devralmışız. İlk olağan belediye meclisine Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nü teklif etmişiz. Yeni bir müdürlük kurmakla ne olur demeyiniz. Kurumlar, kurumların hedeflerini ortaya koyar. İlk attığınız adım, biz işi sadece Zeytinburnu'ndaki yapıları depreme hazırlamak olan yeni bir birim kurmakla işe başladık. Bunu başlattığımızda bu geçmiş depremlerin, beş yılda yaşadığımız depremlerin hiçbirisi yok değerli hemşehrilerim. Elazığ depremi yok, Silivri yok, İzmir yok. altı Şubat daha bir yıl dolmadı henüz biliyorsunuz. Büyük felaketi zaten yoktu. Neden böyle? Çünkü biz Zeytinburnu'ndayız, Zeytinburnu'nda yaşıyoruz, Zeytinburnu problemlerini biliyoruz. Bu konuda çok sizi yormayacağım geçmiş döneme dair ama sadece şunu söylememe müsaade edin. iki bin yirmi üç yılında Zeytinburnu Belediyesi yeni ruhsat verme sayısı bakımından, yeni ruhsat verme sayısı bakımından son yirmi dört yılın rekorunu kırmıştır. Son yirmi dört yılın, son yirmi dört yılın rekoru değerli arkadaşlar kendiliğinden kırılamaz. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu memlekette Allah'ın dediği olur ama hiçbir şey kendiliğinden olmaz. Emek vermezseniz hiçbir şey olmaz. O Nisan, Mayıs iki bin on dokuzda kurduğumuz Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü ve orada birlikte çalışmaya başladığımız şimdi başkan yardımcısı arkadaşlarımız içeriden ve dışarıdan topladığımız yetkin konusunda ehil arkadaşlarımızın çalışmasıyla bir imar plan notu çalışmasını yaptık. Kasım iki bin yirmi birde yürürlüğe girdi. iki bin yirmi iki yılında da yine kendi rekorunu kırmıştı. Geçmiş sekiz yılın rekorunu kırmıştı. Yeni ruhsat verme, yani yıkılıp yeniden yapma, sıfırdan ruhsattan bahsetmiyorum. Yıkılıp yeniden yapma bakımından önceki sekiz yılın rekorunu kırmıştı. iki bin yirmi iki yılı. Nasıl oldu peki? Bizim çalışıp geliştirdiğimiz bina, binaların, yapıların yıkılıp yeniden yapılmasının önünü açmakla, verdiğimiz teşviklerle bu noktaya geldik. beş yılda bizim söz verdiklerimizin tamamını hale yola koyduk. Beş telsiz teslim aşamasında teslim sorunları var, çözüyoruz dedik, çözeceğiz dedik, çözüyoruz. Tertemiz pırıl pırıl hale getireceğiz. Telsizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Her gün takip ediyor arkadaşlarımız, ben de takip ediyorum.
Veli Efendi'de akamete uğramış bir yer vardı. Hatırlayın, iki bin on dokuz yılında bizim gittiğimiz her yere telsiz, beş telsiz Veli Efendi çırpıcı kentsel dönüşüm mağdurları bizim toplantılarımıza geliyorlardı. Orayı da çözdük. Birinci etabının kaba inşaatı bitmek üzere. İkinci etabı için de adımı attık. Ya yerinde çözeceğiz ya da B planıyla çözeceğiz. Zeytinburnu'nda değerli hemşehrilerim, artık kamu desteği gereken hiçbir yer kalmamıştır. Tamamını hale yola koyduk. yirmi parselin kendiliğinden ve yerinde dönüşümü mümkün değildi. Rezerv konutlara taşıyarak çözdük. Arnavut Mahallesi'nin mevcut yapı stoğunun fazlalığı dolayısıyla kamu desteği olmadan dönüşmesine imkan yoktu. Bir kamu desteğine ihtiyaç vardı. Vakıflarla takas yoluyla proje sağlandı. yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dörtte ihalesi yapılıyor. Başka türlü dönüşme imkanı yoktu bu iki yerin değerli hemşehrilerim. Veli Efendi işçi blokları yirmi yılın hikayesi o da. yirmi yılın. Hepimiz biliyoruz. Orada da geçtiğimiz gün yüzde elliyi geçti. Kendiliğinden bir şey olmadığını ben size söyledim. Çalıştık. Hak sahipleriyle müteahhit arasında arabuluculuk yaptık. Verilebilecek iki tarafa da. Tamamen kendimizin yaptığı, yapması, yaptığı kentsel dönüşümlerde olduğu gibi elimizi taşın altına koyduk. İki tarafa da güvence verdik. İş yürüyor. İnşallah orada da dönüşüm başlayacak. Çok yakın. Sadece noter süreleri uzuyor. İ E T T blokları doksan dokuzdan beri uğraşılan bir işti. Üç tane blok yıkım kararı çıkmıştı. Seçimden hemen sonra birisini yıkmıştık. Binalar kendiliğinden koyuverecek neredeyse. Hamdolsun kaba inşaatı bitiyor. Bütün bunlara biz emek verdik. Bundan sonra da vereceğiz. Fakat önümüzdeki döneme ilişkin tabii bir şey söylememiz lazım. Yine hatırlayacaksınız, hep referans veriyor. iki bin on dokuz yılında bizim, benim Allah şahit Binali Yıldırım'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanacağına inanıyordum ben. Ama netice başka türlü oldu. Böyle inanmama rağmen dedim ki ben önümüzdeki dönem, iki bin on dokuzda söylüyorum bunu, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile ilgili kurum ve kuruluşlarıyla birlikte yol yürüyeceğiz dedim. Gazeteci arkadaşlar burada, kayıtlar ortada. O İstanbul'u da kazanacağımıza inanıyordum açık. Yani hepimiz için sürpriz oldu. En azından benim için sürpriz oldu. Nitekim uzun tartışmalı işler oldu vesaire. O zaman niye bunu söyledim? Çünkü Murat Kurum Çevre ve Şehircilik Bakanı'ydı. Bir hukukumuz vardı, mesai arkadaşlığımız vardı ve geçtiğimiz beş yıl birlikte yürüdük. Bu bahsettiğim işlerin tamamında Murat Bey'in katkısı var. İ E T T blokları daha benim adaylığım sürerken planı çıktı.
Veli Efendi çırpıcı e, kentsel dönüşümü, batan kentsel dönüşümün kararı ben daha adayken resmi gazetede yayınlandı. Hızlıca, hepiniz hatırlıyorsunuz, toplantıların bir kısmına o zaman da katıldınız. Bu sefer de diyorum ki önümüzdeki dönem İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yol yürüyeceğiz. Ama onun için bir şartla Murat Kurum'un kazanması lazım. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile yol yürüyeceğiz demiyorum. Açık kayıtlara girsin. Bismillah başladık. Önümüzdeki dönem İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile yol yürüyeceğiz. Daha rahat edeceğimizi düşünüyorum ben. Neden? Burnumuzun dibi. Kiptaş şurada Zeytinburnu'nun sınırları içerisinde. Büyükşehir ayrıca İstanbul burası. Benim Ankara'ya gidiş gelişlerimin sayısı yok. Telefonu, mesajı, maili saymıyorum zaten. Arkadaşlarım gittiklerinde saymıyorum. Video konferanslar filan. Bunların büyük bir kısmını falan. Hala uğraştığımız işler var. Dolayısıyla benim henüz projelerim belli değil ama Murat Bey ilk toplantısını yaptı ve dedi ki İstanbul'da dönüşmesi gereken tek yapı kalmayasıya kadar mücadelemizi ve dönüşümümüzü sürdüreceğiz dedi. Dolayısıyla bu sorunun cevabını Murat Kurum Bey verdi. O da Cumhur İttifakı'nın AK Parti'nin adayı. Dolayısıyla Zeytinburnu'muzdan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Murat Kurum'a da sonsuz destek istiyorum. Bunu da açık açık söyleyeyim. Zeytinburnu'nda ayrıca emeği vardır, bunu da söyleyeyim. Derneklerle birlikte yaptığımız toplantıda da söyledim. Şurada hemen önümüzde devam eden çok amaçlı salonun inşaatı da o da bizim vaatlerimizin arasında yoktu ama Allah nasip etti. Onun da Zeytinburnu Belediyesi'ne tahsisinde Murat Kurum Bey'in imzası var. Dolayısıyla kentsel dönüşümle ilgili geçtiğimiz beş yılda çok büyük mesafe aldık ama yetmez. Ada bazlı dönüşümü biz de istiyoruz. Metin Bey doğru söylüyor ama uzlaşma zor sağlanıyor. Onun en büyük şahidi biziz. Benim arkadaşlarım. Az buçuk kendileri uğraşanlar da bir süre sonra ya başkanım sen ne kadar haklı. E tecrübe işte yani biz uğraşıyoruz. Uzlaştırmak için uğraşıyoruz. Dedim ya bu bahis çok uzatır. Telsizde yıkılmıştı benden önce binalar. Dursun abi biliyor. Yıkılmıştı. Dokuz ay uğraştık imzaları alamadık. Başka çare yok yani. İmzaları alacağız, inşaat başlayacak, öyle mi? Dokuz ay yurt dışında, şehir dışında inanmıyor, beğenmiyor falan filan. Şimdi bu üçte iki meselesi yüzde elliye indi bir defa. Biraz daha önünü açtı. Bu deprem böyle bir şeye sebebiyet verdi. İkincisi, önümüzdeki günlerde bir yönetmelik bekliyoruz. Bu yarısı bizden kampanyasında bir binadan yüzde yüz başvuranlar için bir destek açıklandı.
Onu yeni müracaatı açmaya dönük bir çalışma var. Bunu sadece çalışma var diye söylüyorum. Yönetmelik yayınlanınca ayrıca haberdar edeceğiz. Yeniden müracaatı alıp binaların yüzde yüzünde tamamlanırsa aynı kampanyayı onlara da yaygınlaştırmak gibi bir niyet var. En başta Cumhurbaşkanımız konunun çok farkında. iki bin yirmi üç altı Şubat büyük felaketi, büyük ders oldu. Bu temel gündem maddemiz olmaya devam edecek. Ama bir ilçe belediyesinin mutlaka bir hamiye, destekçiye ihtiyacı vardır. Bunu da iki bin on dokuzda da söyledim, iki bin yirmi dörtte de söylüyorum. Hep aynı. Niye? Çünkü bildiğimiz doğru. E, o kadar o bakımdan kentsel dönüşüm meselesini daha çok konuşmaya devam edeceğiz. Ada bazlı dönüşümle ilgili bu teklif yeniden açılır, yüzde yüz şey sağlanırsa orada e, hak sahipleri için büyük bir teşvik geliyor biliyorsunuz. yedi yüz bin lira hibe, yedi yüz bin lira faizsiz kredi olmak üzere bir dört yüz. Onunla birlikte daha çok hızlanacağına inanıyorum. Ama önümüzdeki dönem inşallah Büyükşehir'in aynı anlayışla devam edersek biz çok rahat edeceğiz. Bunu da açık açık söylemiş olayım. Funda Hanım gençlerle ilgili dedi. Bizim de üniversite öğrencilerine dönük epey bir çalışmamız var biliyorsunuz. Geçen yıl ve bu yıl üniversiteyi Zeytinburnu'ndan kazananlara bir destek mekanizmamız oldu. Önümüzdeki yılda devam edeceğiz inşallah. Bizim Millet Kıraathanemiz Türkiye, Türkiye örnek oldu, model oldu. Zeytinburnu'nda altı kütüphane, üniversitede okuyan, üniversiteye hazırlanan, üniversiteden K P S S'ye hazırlananlar için büyük bir ev sahipliği yapıyor. Gençlik merkezimizin çok güzel faaliyetleri var. Gençler bizim için önemli. İnşallah önümüzdeki dönemde benzer hizmetleri yenilerini ekleyerek devam etmek istiyoruz. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Ama bütün bunlar için sizin desteğinize ihtiyacım var. Benim şimdi beş yıldır yedi gün yirmi dört saat Zeytinburnu'nun huzurundayız. Her şey ortada. Tıpkı canlı yayındaymış gibi. Aynı güç, aynı heyecanla yeniden devam etmek istiyoruz. Bir kez daha Zeytinburnu'na hizmet etme şerefine ermek istiyoruz. Bunun için de bütün Zeytinburnu'nun desteğini almak üzere bir yola çıktık. Yol arkadaşlarımızla beraber yine aynı şekilde Zeytinburnu'nun bütün bileşenleriyle beraber bir, bir kenti, bir şehri ayağa kaldırmanın, daha ileriye taşımanın tek başına bir kişinin altından kalkabileceği bir iş değil. Sivil toplum kuruluşlarıyla, siyasi partileriyle, muhtarlarıyla, meclis üyeleriyle, belediye teşkilatıyla hepimiz bir buna inanırsak bunu yapacağız. Burada yaşı benden büyük olanlar var. Bundan otuz yıl, kırk yıl önceki Zeytinburnu'yla şimdikinin durumu ortadadır. Bunda herkesin emeği var. Kimin emeği ve katkısı varsa, kimin Zeytinburnu'nda taş üstünde taş emeği varsa hepsinden Allah razı olsun.
Ben gördüğüm her yerde de, geçtiğimiz beş yılda şahitleri de var, teker teker isim de gördüğüm her yerde hepsine minnettar oldum. Hepsine teşekkür ettim. Bütün bu işleri de bu kardeşiniz sadece yapabildiyse bir orkestra şefi gibi tabiri caizse bütün bunları yönetmeye, birlikte yönetmeye çalıştık. Belediyede çok güçlü bir kadromuz vardı, onu zaten biliyorum. Belediyedeki başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz her biri çok güzel işler çıkardılar. Hasbelkader önlerinde olan birisi olarak ben de onlarla gurur duydum. Emeklerine sağlık. Dernek başkanları bizim birçok faaliyetimizin partneriydi. Hepiniz biliyorsunuz. Güzel işler yaptık. Birlikte doğru işler yaptık. Yine birlikte güzel bir hikaye yazmaya davet ediyorum. Bütün Zeytinburnu, herkese, herkesi bu heyecana katılmaya davet ediyorum. Bir hizmetkarınız olarak. Daha fazla uzatmayın. Daha çok görüşeceğiz. Zaten dernekleri olan derneklerimize gideceğiz. Orada da konuşacağız. Bu başlangıç, yani böyle başladıysan çok uzun e, siz, e, uzun konuşmaya başlarsam seçim bitmez. Dolayısıyla başka taraflara da gideceğiz. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. İnşallah otuz bir Mart Zeytinburnumuz için, yerel seçimler Zeytinburnumuz için, memleketimiz için hayırlar getirsin. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Elbette, elbette aynı zamanda otuz bir Mart'ta, yani yeni mazbata çıkana kadar Zeytinburnu'nun idaresinden de sorumlu bir kardeşiniz olarak huzur içinde, barış içinde, centilmence bir mücadele de buradan Zeydef'ten dilemiş olayım. Zeytinburnumuz için hayırlı uğurlu olsun. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Şimdi parmaklar kalkıyor. Moderasyonu e, Dilman Bey mi yapacak ben bilmiyorum ama tabii varsa.